Mal bizim ya.
Ben de silahlara bakıyormuş gibi yaptım.
Onu da senin günde ne kalırsa verir. Öyledir. Herhalde 1100 liradır. 400-500 lira ama bilmiyorum.
100 gram geliyor abi.
50 lira. İyi, çok şükür. İyi. Memnun kalıyoruz. Malatya'nın dışından da insanlar gelirse daha çok memnun oluruz. Ben genelde eski türü şeyler satıyorum. Küçük objeler satıyorum. İlgi var.
Belediye başkanımızın böyle bir şeyin yaptığına biz çok sevindik. Hizmet var. Yani öğlen yemek olsun, çayımız olsun, masamız olsun, tezgahımız olsun, esnaflar, arkadaşlarımız olsun. Farklı illerden geliyorlar. Böyle bir pazar kurdukları için Osman Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Benim gördüğünüz gibi ikinci el saat, tesbih, yüzük.
Güzel bir etkinlik. Türkiye'de zaten antikacılık son 5-10 yılda bayağı bir gelişti. Bunun da belediyelerin çok etkisi var. Sadece Malatya'da değil, mesela Kayseri Belediyesi'nde de var bu etkinlik. Ankara'da var, Bursa'da var, birçok yerde var. Ama Doğu'da tek Malatya'da var. Bu yönden güzel. Biz genellikle Osmanlı türü şeyler, mesela 40-50 senelik, mesela 40-50 senelik eşyalara eski diyoruz. 100 senelik eşyalara da antika diyoruz. Mesela şu Osmanlı sağan kapağı. Şunlar 40-50 senelik objeler. Bunlar el yapımı. Mesela şu da el yapımı. Ağaçtan yapılmış bir gergedan. Mesela cam boncuklar var. Bunlar el yapımı eşyalar. Yani el yapımı genellikle 40-50 senelik, 100 senelik, 150 senelik eşyalar.
Kayseri'den geldim buraya. Öbür ayda gelmiştim. Ayrıca emeği geçen belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel hizmet sunuyor. Beğendim yani. Çok güzel hizmet vermiş. Masa örtüleri, yemek, çay. Ben hiçbir yerde görmedim böyle. Bura daha ilgili. Satışlarımız çok güzel. Allah bereket versin. Hiç boş gitmiyoruz. Bir şeyler satıyoruz yani.
Çok güzel bir mekan aslında. Türkiye'de birçok yerde böyle antika pazarlar oluyor ama şu an Türkiye'deki en güzel mekan, hem dokusuna uygun olarak antikacılar için güzel bir şans yani bu.
O diğerleri evde. Aceleyle çıktım, bunları getirdim.
Orijinal yok. Babam duruyordur abi. Ya siyah.